Kardeşlerim, orucu değişmek için tutuyoruz. Allah'a, Efendimiz Aleyhisselam'ın öğrencileri gibi kul olabilmek için tutuyoruz. Şurada iki tane adam düşünün. Bu oruç tutuyor, bu tutmuyor. Oruç tutan adam, eğer Allah Resulü Aleyhisselam'ın tarif ettiği gibi, öğrencilerin ifade ettiği gibi oruç tutarsa, o yalan konuşmayacak, başkasının malına elini uzatmayacak, sokakta başkasının kızı açılmış halde dolaşsa da bu cahil bilmiyor, başını çevirip ona bakmayacak, gözlerine, bütün uzuvlarına sahip olacak. Fakat şurada bir adam var, eğer o da oruç tutmuyorsa, onun halinde haram göreceksiniz, yalan göreceksiniz, gıybet göreceksiniz. Oruç insanı değiştirdiğinden, bir halden alıp başka bir hale taşıdığından dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem havasını teneffüs etmeyi kendisine yasakladıkları Mekke-i Mükerreme'yi fethetmeye Ramazan ayında gidiyor. Ramazan ayında gidiyor ki o haliyle ashabına La yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu i'dilu huve akrabu littakva. Bugün adaleti, takvayı yüreklere hakim kılma günüdür. Bugün intikam alma günü değildir. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam biliyorlar ki Ramazan ayında oruç tutarken onun ashabı ne o ayda ne başka zamanlarda asla başkalarına, onlar kendilerine zulmetmiş olsalar bile intikam nazarıyla bakmayacaklar, intikam gözüyle bakmayacaklar. Eğer bugün dünyayı idare edenler oruç tutmuş olsalardı, Afganistan'da çocukların evleri yıkılmayacak, Şam'da yavrular yetim kalmayacak, Bağdat böyle ağlamayacaklardı. Çünkü insan olmanın haysiyetine, onuruna oruçla sahip olacaklardı.